Merhabalar Adem Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz.
Ben de iyiyim. Sağ olun.
Birazcık kendinizden ve buradan bahseder misiniz?
İsmim Adem Yılmaz, otuz üç yaşındayım.
Hı hı.
Ee, fast food üzerine e, bir hayalim vardı.
Hı hı.
Bu hayali e, daha önceki e, çalıştığım yerlerde el lezzetimin e, iyi olduğunu söylerlerdi.
Hı hı. Çok iyi. Hı hı.
Ben de bunu hayata geçirmek için e, böyle bir dükkan açmak istedim.
Hı hı.
Ve e, burger üzerine e, çalışmalar yaptık. Malzemelerimiz doğal, e, kendimiz e, çekiyoruz kıymayı.
Hı hı. Hı hı.
Yapay bir şey kullanmıyoruz. Ekmeğimiz doğal tereyağlı ekmek, özel olarak yapılıyor.
Hı hı.
Bu şekilde e, Manisalılarla burgeri buluşturduk diyelim.
Çok mutluyum açıkçası burada olmaktan dolayı o yüzden.
Biz de çok mutluyuz bizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Evet davetsiz misafir izleyiciler, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.